Adım Doğukan. Hepinize kaymaya geliyorum.
Hadi güzel. Adam var diyorum. Var mı devamı?
Oğlum ne kadar pusucu adamsınız lan siz. Oynamayı mı biliyorsunuz siz? Burada. Alırsınız onu. Kaya arkası var. Burada da var. Her yerde var abi. Siz ne kadar bir pusucu insanlarsınız lan böyle. Oynamayı mı biliyorsunuz siz? Beni ekleyip V S'ye gelsenize bir. Yumruk atan senin anana.